Alemlere rahmet olarak gönderilen Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz bir hadisinde buyuruyor ki: Hayrun nas men yenfe'un nas. İnsanların en hayırlısı insanlara en faydalı olandır. Hayırların fethi için, şerlerin defi için, ölmüşlerimizin ruhları için, açılacak bu mekanın hayırlara vesile olması için, Allah rızası için El Fatiha.
Sizlere hizmet etmek üzere ürettik. Bir örneği de Alaçam Belediye Restoranı olmuştur bunun. Bahane üretmedik sizlere. Olabildiğince çözüm üretmeye çalıştık. Kışın Alaçam biliyorsunuz hepiniz de kadın personelimizi çalıştıracak çok bir alanımız yok. Kadın personelimize de bu sayede bir iş sahası sağlamış oluyoruz. İlçemizin kültürel, yöresel yemeklerini de biz yine Alaçam Belediye Restoranı'nda sizlerin hizmetine sunuyor olacağız.
Sayın Fatih Kayabaşı'yı kürsüye davet ediyorum.
İnşallah bundan sonra Alaçam'da güzel işlere hep beraber birlik ve beraberlik içerisinde ilçemizde imza atacağız. Buna olan inancımız tam. Tüm paydaşlarımızla beraber, belediyemizle, siyasi partilerimizle, sivil toplum kuruluşlarımızla, gurbetçi derneklerimizle, vatandaşlarımızla beraber Alaçam ilçesi topyekün bir şekilde geleceğe hazırlanıyor. Hizmet yarışında Alaçam'da var. Bundan sonra Alaçam ilçemiz inşallah daha güzel günlerde Alaçam'ı buluşturacağız inşallah. Hayırlı uğurlu olsun inşallah. Hayırlı uğurlu olsun. Bismillah. Haydi haydi.
Evet, sayın izleyenler, şu anda Alaçam'dayız. Alaçam Anneler Parkı'ndayız.
Halkımız için çok güzel bir şey oldu. Köylerimizden, vatandaşlarımızdan, mağdur durum olmayan insanlarımızdan buradan uygun şekilde bir yemek yiyecekler. Başkanıma çok teşekkür ediyorum. Güzel bir organizasyon düzenledi. Halkımıza hayırlı olsun diyorum. Sizlere de teşekkür ediyorum.
AK Parti İlçe Başkanımız Hasan Özdemir. Alaçam için güzel bir gün. Düşüncenizi alalım.
Bu proje gerçekten ilçemiz adına önemli bir projeydi. Bu sıkıntılı süreçlerde vatandaşlarımızın her zaman yanında olduğu gibi bu konuda da yanında olduğu için Başkanımız Ramazan Özdemir'e şükranlarımı sunuyorum. Tekrardan gününüzün hayırlı olmasını temenni ediyorum.
Evet sayın izleyenlerimiz, bugün Alaçam'da güzel bir gün, anlamlı bir gün diyeceğiz.
Alaçam Belediye Restoranı'nın diğer restoranlardan ayıran en büyük özelliği, biz daha çok bölgemizde, yöremizde yetişen, kendi Alaçam'ın topraklarında, Alaçam'ın ovasında, dağında, bayırında ne yetiştiriyorsak bunları bu gördüğünüz mutfakta harmanlayıp vatandaşımızın hizmetine sunuyoruz. Bunu yaparken de herhangi bir kar amacı gütmeksizin maliyetine, vatandaşımızın hizmetine sunmaktayız. Çeşit yemeğimiz seksen beş T L, sabah kahvaltısında çorba yirmi beş T L.
Şurada da anlamlı bir yazı var.
Evet.
Alaçam Belediye Restoranı. Bu restoranda birinci derece şehit yakınları, öksüz ve yetim çocuklarımızın hesapları Alaçam Belediye Başkanlığı tarafından ödenmiştir diyor.
Evet. Hı hı. Evet. Şimdi ilçemiz çok büyük bir ilçedir. yirmi beş bin nüfusu olan bir ilçe. Bizim ilçemizde yaklaşık olarak yüz otuz dört tane öksüz veya yetim çocuğumuz bulunmakta. Yemek masraflarını belediyemiz tarafından karşılayabilecek bir gücümüz var. Aynı zamanda birinci derece şehit yakınları da buna dahil. İlçe belediyemizin restoranında yemekleri ücretsiz olarak karşılanmaktadır.
Bir de bugünkü yemek ücretsiz olarak verildi. Kim sağladı bunu?
Bugünkü yemeği yine Alaçamlı hemşerimiz Mustafa Kaya, İzmir Kargo Lojistik firmasının sahibi. Yaptığınız açılıştaki yemeğin ücretini ben karşılamak istiyorum dedi. Kendisine de sizlerin huzurunda teşekkür ederiz.